Ey talibi hak ve hakikat, gel şimdi kendine insaf eyle. Seni ebediyen mahvedici cehil marazlarına ilaç bul. Fırsat elde iken gece gündüz durmayıp çaresini ara. Ta kim ol korkulu menzillerden emin olasın. Yoksa yarı yoldaşın cehil marazından kurtulup şaduhandan selamette olduklarını görürsün. Ve sen gam ve kussamları ve cehalet sebebi ile başına üşüşecek türlü belalara giriftar olup kalırsın. Ol vakit çok perişan olursun ama fayda etmez. Fırsat eldeyken nadanlığı bırak, dana ol. Kendini arifler ve ehli diller sohbetine ve meclisine layık eyle. İnsanı kamile eriş ta ki dünya ve ahiret marazlarından emin olasın. Mürşid-i kamili bulduktan sonra aşkı delil edip, özün bilip, arif olup hakkı vücutunda bulasın. İmam Ali keremallahu veçehu ilk defa idi Peygamber aleyhissalatu vesselama sordu. Ya Resulullah, ne amel edeyim ki amelimi zayi etmiş olmayayım? Hazreti Resul buyurdu ki, hakkı istersen kendini bil. Arifleri cem edip daima sohbet eyle. Sözünde sadık ol. Bir dilden iki söz söyleme. Kimseyi mikir ve hile etme. Bir kimseyi rencide edip hor ve hakir bakma. Zira her mevcut mutlak vücutta iktizayı zattır. Eline koymadığın şeye el uzatma. Daima özüne özüne ver. O halde hakkı bulur, tecelliyatta mazhar olursun. Ol vakit seyrin arş ve ferce kadar gider, tamam olur. Ömrünü zayi etmemiş olursun ve her dem, her beliye ve azaptan emin olursun. Ama ey talibi hak, Allah yolu gayet yakindir ama gayet müşküldür. Arif olan anladı, hayvan olan tınmadı. Nadana ben ne dedim, acep bundan ne anladı? Anladın ise halloldu, anlamadın ise kal oldu. Uyanık ol ve hakikatten haberdar ol. Başındaki sarhoşluğu gör. Hakkı talep ederim dersen mutukable entetmun mazmununa maslahat olup ölmezden evvel öl ki dirilisin. Dünyada harap ol ki mamur olasın. Cefaya sabır et ki vefayı eresin. Yoksa ehli zahir gibi ibadat yaptım diye mukabilinde ivvez ümidinde iken nagah bir gün işin sahibi işlediğin işi pezent etmeye. Ol vakit ki mürde gibi olup elin boş kala, halin kati düşva ola. Çok perişan olursun ama hiç faydası olmaya.
İşte gidip size çok haber getirdim. Özün insan suretinde iken her şeyi kazanırsın. Yoksa her şey kayıptır. Ne ki görürsün ana ibretle bak, bu ne için böyle olmadı deme. Hiçbir şey için gam çekme. Bu sözlerden garaz budur ki sen dahi gönlünü cem eyle. Aklımda mukarrin ol, dünyaya apışıp kalma. Sonunu fikreyle. Ey gafil, bu sarayın sahibi vardır, içinde oturan sultandır. Halini bil ki sonra sultandan utanmayasın. Kimseye adavet etme, kimsenin payına el uzatma, hakkıyla haksız helali haramı fark eyle. Zira helal lokma ile ehli diller sohbeti Adem'in mamurudur. Haram lokma ve cahiller sohbeti de Adem'in haraplığıdır. Andan sonra hak işlerinden sakın. İbretle bak, hikmetle söyle, her yerde edep üzere olup aşağı yukarıya gözleyip tevazu ile en geriye otur. Mürşitler ve arifler nezdinde kemal adabı ile diz çöküp otur. Bir söz ki senden sormayalar söyleme. Eğer sorarlarsa bilir isen muhtasar söyle. Eğer bilmez isen özünden söz düzüp söyleme. Hotbinlik eyleme. Hakkı her yerde seninle bil. Yaru sadık ve yoldaşına emin ol. Cahil hilm ile söyle, arifler katında sakit olup adab ile olur. Hürmetle sor, imtihan ile söz sorma. Eğer sorarsan söyleneni kabul et, imat ve mücadele eyleme. Merdudu hak olursun. Zira bu sarayda Allah'ın hikmeti çoktur. Bu sarayı barigah onundur. Başkası yoktur. Eğer kul isen edep bekle, kulluk halinde ol. Eğer sultan isen, insanı kamil isen, milk senindir, emin ol. Yoksa sen seni bilmez isen kendini bilmek için Arif-i Billah'ın eteğine yapış ki sen seni bilesin. Yoksa sonra çok hacetler çekersin, şermende olursun, hem de sultan yüzü görmezsin. Saray içinde oturan sultandır. Cümle yaratılmış kullardır, zerattır. Her ne ister ol emir eder, hiç mani yoktur. Adem dünyaya gelmekten murat hemen kendini, hakkı anlamaktır. Ta ki meradipten hakkı batıldan fark edip ömrünü telef etmiş ola. Çünkü sen dahi Adem'im dersen vücutun kubbesine çık, ibretle bak. Bu sahranın düzüne ve inişine ve yokuşuna nazar eyle. Korkulu menzilleri bil ta ki yol üzerinde korkulardan emin olasın. Onlar ki hakkı batıldan fark etmeyip dünyayı dolaştılar kaldılar. Hala dahi dolaşıp kalmışlardır. Anın için her kişi kendi işine kaildir. Hak Teâlâ'nın sırlarına ve hakikatına ermeyip öz bildikleri kendilerine hicap olmuştur.
Bu sebeptendir ki halk birbirlerine sorarlar ki acep bu kârhanenin bünyet eden üstad nerede ola? Hayran ve sergerdan kalmışlardır. Gökte mahluk yere bakar ki aşağıdaki ola der ve yerdeki mahluk göğe bakar ki yukarıda mı der. Şöyle mütehayyir kalmışlardır. Ta eleste bir Rabbikum deminden Hazreti Resul'e gelince 124 bin peygamber geldi ve gitti. Her biri bir söz söyledi. Hiçbiri bunu temyiz edemediler. Hazreti Resul aleyhissalatu vesselam ve Hazreti Ali ve Ehli Beyti dünyaya teşrif buyurdular ve bu kârhanenin bünyet eden üstadı yine bu kârhanenin içinde bildiler ve nişanını dahi bu eşya içinde verdiler. Eğer bu kıssadan sen dahi sual edersen bilen bilir, bilmeyen bilmez. Ne söyleyeyim, sen seni bilmez isen bula gör bir bir bileni. Bilmeyen ne bilir, biliri. Malum oldu ki hiç kimse delilsiz hakkı bulamaz imiş. Zira Hazreti Resul ve ailesinden sonra gelen kamiller dahi nefsini bilen Rabbini bilir hadisi hakkında nice nice güzel sözler söylediler ama gaflet uykusuna dalanların hiçbir söz kulaklarına girdi mi? Biz dahi şu sözü deriz ki Hak Teâlâ'nın evveli ve ahiri, altı ve üstü, sağı ve solu yoktur. Bir bahri peygarandır ki cümle mevcudatın vücutunda mevcuttur. Yani bir cümle mevcudat Hakk'ın vücutundandır ve anı ikrar görüp hor bakanlar merduttur. Zira bir çırağın nurudur. Nihayet sırçaları ayrıdır. Bir güneşin şulesidir ama pencereleri ayrıdır ve cümle mahlukatın vücutu birdir ama dilleri ayrıdır. Biz nasihat edecek değil idik çünkü hakikat halka ne kadar çok söylenmiş olsa o kadar geriye kaçarlar. Yalnız ezelde nasipdar olanlar gelirler. Bunu bildiğimiz halde nasihat vermek istemeyiz. Lakin bu nasihatları veren haktır. Bizim dilimizden haktır ki söyler sonra halk ukubatta ducar olduklarında biz ne edelim? İnsan suretindeyken bize hakkı ve hakikati bildirmediler diye zulüm isnatında mahal kalmasın ve Adil ismi şerifinin hükmü cari olsun içindir. Miskal kadar hayır eden hayır görecektir. Miskal kadar şer eden şer görecektir. Sırrı aşka kim ki düştü ol fasıl olur, aynı maşuk olduğun fark etmezse cahil olur. Masivallah nutku haktır itizayı hal için, ehli tevhid anı selb etmez ki şirk hasıl olur. Zat-ı esma-i sıfatı devreyledikçe nevbenev kesbeder kurbiyeti hak veçine dahil olur. El hazer la tekneti min rahmetullahi tan ümit, kadı feyzi hüdaya ol nasıl kabil olur. Kendini bilmek için resmi hadisi men aref, künhünü zatiyle idrak eyleyen kamil olur.